<laughs> Buradan gelin.
Bizi nasıl bir yere getirdin böyle Banvari? Burası leş gibi kokuyor. Adımına dikkat et anne. Neredeyse pisliğe basacaktın. Daha ne kadar gideceğiz?
Çok az kaldı Basant.
Bir saattir öyle diyorsun.
Size en başında söyledim Bay Basant. Kızın ailesi çok fakir. Böyle bir yerde yaşamaları normal değil mi?
Sadece yolu göster Banvari.
İşte dümdüz gideceğiz. Karşımıza çıkacak.
Kızın adı neymiş hatırlıyor musun?
Adı Gena.
Gena. Güzel isimmiş, Gena.
<laughs> İşte geldik. Kızın evi burası. İçeri girelim. Hadi gelin böyle. Hadi.
Kim o?
Benim Banvari.
Hoş geldiniz Banvari.
Hoş bulduk. Bu insanlar Cetar'dan kalkıp geldiler. Bu annemiz Bayan Kalyani. Bu da büyük oğlu Basant.
Evimize hoş geldiniz. Misafirim olmanızdan onur duyarım. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi Urmila, hemen su getir. Çabuk ol. Banvari evimize misafir getirdi. Çabuk gel.
Hoş geldiniz.
Bu hanım Cessar'dan Bayan Kalyani. Bu da onun büyük oğlu Bay Basant.
Fakirhanemize gelmenizi neye borçluyuz?
Ben kızınızın fotoğrafını kendilerine gösterdim. Hepsi çok beğendi. Bu konuyu konuşmak için geldiler.
Doğrusu ben de çok isterdim. Keşke iyi bir düğün yapabilsem ama varlıklı değilim. Evimize şeref vereceğiniz aklımıza gelmezdi. Hepiniz hoş geldiniz. Çok şanslıyız. Maalesef sandalyem bile yok.
Sambu, biz sadece tanışmak için geldik. Düğün meselesi için endişe etmenize kesinlikle gerek yok.
Ne kadar mütevazı bir insansınız. Size bir şey anlatmama gerek kalmamış demek ki. Banvari bizden bahsetmiştir zaten.
Evlilik çağına gelen iki kızım var. Ama evliliklerinin yükünü kaldıracak kadar param yok. Boğazıma kadar borca battım. Maalesef zor durumdayım.
Bunları düşünmenize gerek yok. Yüce Tanrı'nın izniyle her şeyi biz karşılarız. Düğün için bir şey almanıza hiç gerek yok. Hiçbir şey için harcama yapmayacaksınız. Düğünle ilgili bütün masraflar bize ait. Bizim sorumluluğumuz. Biz sadece kızınızı görmek istedik. Bütün gelenekleri yerine getirerek bu evliliği yapalım.
Tabii ki. Kızım dışarıda çalışıyor. Yani burada yaşlı bir hanım var. Kendisi sürekli hasta ama bakacak kimsesi yok. Kızım ona yardımcı oluyor ve eşlik ediyor. Karşılığında biraz da para alıyor. Geçim kaynağımız o.
Sizi anlıyorum. Burada 50.000 rupi var. Sizde kalabilir. Bununla çatıyı onarırsınız. Çocuklarınıza yeni giysiler alırsınız. Bir de borçtan bahsetmiştiniz. Ben borcunuzu sonuna kadar ödemeye hazırım. Size söz veriyorum.
Ama hanımefendi bu...
Bir şey daha. Bundan sonra kızınız çalışmak zorunda değil. O benim gelinim olacak. Başkasının emrinde çalışmasını asla istemem. Ailemiz için utanç kaynağı olur.
Affedersiniz ama bir şey söyleyeceğim. Parayı kabul etmeden önce damadı görsek daha iyi olurdu.
Senin gözün mü bozuk acaba? Damat karşında duruyor işte. Koskoca adamı nasıl görmezsin? Banvari her zaman dersine iyi çalışır. Buraya damatla birlikte geldim.
Evet. O benim en büyük oğlum Basant. Bütün işlerimi o idare eder. Sadece iki oğlum var. Ben ölüp gittikten sonra bütün servetim onların olacak. İkisi arasında bölünecek. Ayrıca size 25.000 daha vereyim.
Daha fazlası lazımsa isteyebilirsiniz. Hemen karşılarız.
Peki hanımefendi. Gerçekten siz bize Tanrı'nın bir lütfusunuz. Hanımefendi, bunun olacağı hiç aklıma gelmezdi. Kızımın sizin gibi bir aileye gelin gidebileceğini hayal bile edemezdim doğrusu.
Düğün için en uğurlu zaman konusunda size haber vereceğim. En kısa sürede yapmak en doğrusu.
Nasıl isterseniz hanımefendi.
Gidelim oğlum.
Urmila, ne diye dikiliyorsun? Hadi misafirleri uğurlayalım. Hadi, hadi, hadi.
Gene kızım, iyi oldu. Tam zamanında geldin. Hanımefendi ile oğlu Jettar'dan geldiler. Onları selamla. <laughs> Hadi kızım.
Tanrı seni korusun. Al bunu. Sana hediyem olsun. Sakla.
Al kızım, al.
Sambu çok fakir olduğunuzu söylemiştin. Ama gördüğüm kadarıyla bir peri kızıyla ödüllendirilmişsin. Gerçekten çok güzel bir kız. Ona her zaman çok iyi bakacağım ha.
Merak etmeyin, kızınız emin ellerde olacak.
Gidelim oğlum.
Kesariya Balamu avo.